Türkiye 28 Mayıs'ta yeniden sandığa gidiyor. Yani bir türlü netleşmedi durum. Bu durum piyasalara da yansımış durumda. Üstelik hem altında hem de dövizde görüyoruz. Gram altında dünden bugüne 100 liralık düşüş yaşandı. Döviz ve borsada da benzer hareketlilik var. Net bir yönden bahsedilemiyor. Gelin seçimlerin hemen ardından piyasalarda son durum neymiş bakalım birlikte.
Vadeli param vardı, tazminatım vardı. Tazminatımı çektim, vadeliden altına yatırdım. Altın düştü çünkü.
Hem de dünden bugüne 100 lira düştü.
Gram altın dün 1415 iken bugün 1315 TL.
Yatırımcısı da bunu fırsat bildi.
Bilezik alacağız. Bir hafta önce çıkıştaydı. Şu anda biraz daha indiği için biz de fırsatı değerlendirelim dedik.
Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kaldı. Altında satışlar arttı. Uzmanlar panik satışı olarak değerlendirilen bu hareketi farklı yorumluyor.
Kapalı çarşıda seçimden sonra daha çok altın satma telaşı var. Gram altın düne göre 100 lira düşüş gösterdi. Uzmanlarsa bu hareketliliği panik satış olarak değil, küçük yatırımcı olarak fırsat olarak görüyor.
Şu anda satılması daha uygundur. Yüksekten aşağı inmek daima daha karlıdır. 2263 lira çeyrek altın, yarım altın 4540 lira, 9053 lira tam altın. Has altının fiyatı 1368 lira gram fiyatı şu anda.
Döviz de düşüşe geçti. Dün dolar 21 lira 10 kuruş, euro ise 23 lira 20 kuruştan bugün dolar 20 lira 10 kuruş, euro ise 22 liradan satıldı.
Orta ve uzun vadeli düşünenler altına, kısa vadeli düşünenler de son günlerde dövize yatırmışlardı. Şimdi o dövize yatıranlara artık kısa vadeli olduğu için likit ihtiyacı olduğundan dövizde biraz o noktada satış var.
Borsa ise güne 2,12'lik düşüşle başladı. İkinci yarı toparlandı, artıya geçti.